Hayırlı olsun tatlım. Jane gelmiş.
Sen nereden biliyorsun?
Aa, Jane'i bilmeyen mi var? Kerem'in en büyük aşkıydı. Leyla ile Mecnun gibiydi onlar. Yani onun gibi bir şeydi.
Üf, yürü git ya.
Aynı evde kalmalar. Aynı odada uyumalar falan.
Onlar aynı odada kalmıyor bir kere, tamam mı?
Nereden biliyorsun?
Çünkü Kerem...
Kesin sana öyle dedi değil mi? Ya biraz kafanı çalıştırsana tatlım. Bir tarafta senin gibi köylü güzeli. Diğer tarafta dünya güzeli, sarışın, manken gibi bir Jane var. Yani acaba diyorum Jane'in Kerem için yapabileceği. Ama senin yapamayacağın ne olabilir ki acaba? Aa, güzel oldu bu. Bence sen bunu bir düşün.
Ne haber Suat? Nasıl gidiyor? Şşş, rahat ol. Neden geriliyorsun? Yani sonuçta sen benim isteklerimi harfiyen yaptın değil mi? Aksel'le konuşmadın. Yani yanından geçti. Başını bile kaldırmadın. E senden bir şey istedi. Yapmadın öyle değil mi?
Abi ben...
Psst, bir dakika Suat. Yapmadım de. Ah. Yapma Suat. Oldu mu şimdi ha?
Abi vallahi ben bir şey yapmadım. Bir şey sordu ona cevap olaraktan.
Ha. <laughs> Okey. O zaman ben de sana cevap olaraktan hiç unutmayacağım bir şey yapacağım.
Zeynep. Neyin var senin?
Yok bir şey.
Bir şey mi oldu? Melis'le mi tartıştınız?
Hayır.
Anlaşıldı, söylemek istemiyorsun. Hmm. Peki o zaman çıkışta beni bekle, beraber gideceğiz.
Nereye?
Ve annenle konuştum, size gideceğiz. Sana bir sürprizim var da.
Bana.
Evet, sana.
Ne oldu lan, boynun mu tutuldu?
Onun gibi bir şey.
Dur bakayım. Kerem mi? Bıkmadın değil mi lan? Usanmadın yani. Kerem istediği her şeyi yapsın. Sen de böyle hiç sesini çıkarmadan koyun gibi takıl. Maskara oldun lan millete. Sen böyle bir adam mısın? Bak sana ne diyeceğim. Gel benimle takıl. Ben seni her türlü korurum Kerem'den. Bir daha senin kılına zarar veremez lan. Ne diyorsun?
Tamam.
İşte bu. Bu kadar. Aslansın.
Eve mi?
Evet.
Aksel'i mi bekliyorsun?
Hayır.
Ya o zaman Cihan Hoca'yı bekliyorsun.
Nereden anladın?
Anlarım ben. Neyin var?
Neyin var, öyle mi? Çok güzel soru ya, neyin var? Çok büyük aşkmış sizinki. Leyla ile Mecnun gibiymişsiniz. Sakın nereden biliyorsun deme. Melis anlattı bana her şeyi. Benim... Benim senin için yapamayacağım şeyler varmış. Yani... Sen anladın onların ne olduğunu. Zaten hepinizin aklı aynı şeyde.
Zeynep, iyi misin?
Önce canım cicim, ondan sonra...
Zeynep.
Zeynep. Z- Zeynep iyi misin?
Daldın gittin.
İyiyim. Yok bir şey. Neyse görüşürüz sonra.
Tamam, peki.
Şişt, şişt, şişt.
Ne yapıyorsun ya? Niye Samara gibi çıkıyorsun karşıma?
Onun için kuyu lazım bir kere oğlum.
Her şeyi de bil.
Partiye geliyor musun?
Niye ki?
Partiye geliyor musun?
Bilmiyorum.
Kerem'den mi korkuyorsun sen?
Ne alaka ya Kerem? Benim kankam, yediğimiz içtiğimiz ayrı gitmez bizim onun. Niye korktun ki ondan? Yani istersem gelirim, istersem gelmem. Ben anlık karar veriyorum.
Yok canım.
Evet. Hatta şimdi bir karar verdim. Tabii anlık bir karar oldu bu da. Geliyorum partiye. Hı? Hadi bakalım.
İyi. Ben gitmeyecektim, onu söylemek için çevirdim seni.
Efendim?
Oğlum hemen yiyorsun lan. Safım benim ya. Hadi partide görüşürüz.
Ya şu dişlerin bir tane oyun yapmayanı yok mu ya? Bir tane yok mu ya?
Vallahi Aksel'i Mehmet Bey koymuş kapının önüne.
İyi de abi. Ne olacak ki şimdi?
Ben söyleyeyim ne olacağını.
Aksel?
Hiçbir şey olmayacak. Birkaç gün sonra paşa paşa evime döneceğim. Bir daha sakın benim arkamdan konuşma.
Ya biz öylesine konuşuyorduk. Kötü bir niyetimiz yoktu aslında.
Olamaz da zaten.
Ben seni arayacaktım da işte bize gel diye.
Babam aradı, hepinize ayar verdi, değil mi?
Evet.
Beni de aradı abi. Bir sürü bağırdı çağırdı.
Tamam, tamam arkadaşlar, sakin. Şimdi bu defteri kapatıyoruz, tamam mı? Yepyeni bir defter açıyoruz. Ve ilk sayfada ne yazıyor? Bundan sonra ben ne dersem o. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Anlaşıldı abi.
Güzel, aferin. O zaman gelelim fasulyenin faydalarına. Benim için bir şey yapacaksınız. Nasıl gidiyor?
Gayet iyi.
Güzel. Suat! <laughs> Oğlum geçmiyor mu ya?
Geçmiyor abi ya.
Neyse, iyi aferin. İyi adam toplamışsın. Demek ki neymiş? Kerem Sayar'dan bu kadar da korkmamak gerekiyormuş değil mi?
Haklısın abi.
Hadi geçelim. Efendim öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Şimdi yemeğimiz var. Müziğimiz de var. Açık büfe zaten. Acıkanlar, susayanlar için. O yüzden herkese şimdiden iyi eğlenceler.
Selam.
Bu hal ne kızım ya?
Ne var halimde ya? Özüme döndüm. Normalde böyle geziyorum ben dışarıda.
Bayağı para biriktirmişsindir o zaman.
Nasıl yani?
E, gösteri yapmıyor musun? Pandomim falan.
Saçmalama Sedat. Hadi git bana içecek bir şeyler falan getir de bir şeyler içelim ya.
Hemen. Lan ne oluyor ya? Ya bak Merve, ben öyle kimse...
Buzsuz olsun. Limonlu.
Hemen, hemen.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.